Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir tarifim var sizlere. Hem pratik hem çok lezzetli bir tarif olan tavada kek yapacağız. Yapımı çok kolay ancak püf noktalarına dikkat etmezsek kekimiz istediğimiz gibi olmaz. O yüzden videomu sonuna kadar izlerseniz çok iyi olur. Karıştırma kabına oda sıcaklığında beklemiş olan iki adet yumurtayı alalım. bir çay bardağı toz şeker ilave edelim ve en az üç dört dakika çırpalım. bir çay bardağı süt, bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ekleyelim ve biraz daha çırpalım. Son olarak katı malzemelerimizi ekleyelim. bir su bardağı un, iki tepeleme yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozunu alarak elekten geçirelim. Kek hamuru hazırlarken mutlaka un ve e, kakaonuzu e, elekten geçirin arkadaşlar. Pürüzsüz olsun. E, daha güzel kabarıyor, daha güzel oluyor. E, ve güzelce iç, dıştan içe doğru karıştıralım spatula ile. Pürüzsüz bir kıvam elde edelim. Kek harcımız hazır. Kıvamı da bu şekilde oldu. Şimdi tereyağı ile yağladığımız yanmaz yapışmaz tavaya kek hamurumuzu dökelim. Ocağı açalım. En kısıkta bırakalım ocağımızı ve dörde katladığımız alüminyum folyoyu koyalım. Tavamızı da alüminyum folyonun üzerine yerleştirelim. Bunu yapmamızın amacı e, tavanın ateşe direkt maruz kalmasını istemiyoruz. E, ocağımız mutlaka kısıkta olmalı ve alüminyum folyo kullanmalıyız. Uygun bir kapakla kapatalım ve e, kapağınızda küçük delikler varsa benim gibi peçete yardımıyla kapatın ki hava almasın ve kekiniz yavaş yavaş güzelce pişsin. En az otuz dakika kapağını hiç açmadan kabarmasını bekleyelim. Kekimiz pişerken ben de sosunu hazırlıyorum. Tencereye bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı kakao, bir tatlı kaşığı nişasta alarak ara ara karıştırarak pişirelim.
Bu arada kekimiz de pişiyor. otuz dakika bekledikten sonra ara ara bıçak yardımıyla pişip pişmediğini kontrol edin. Benim kekim elli üç dakikada pişti kısık ateşte. E, sosumuz da göz göz oldu ve ben ocağımı kapattım. Bir tatlı kaşığı tereyağı e, ve bir büyük paketin yarısı kadar bitter çikolata kullandım. Tabii ki siz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Karıştıralım ve çikolata sosumuz hazır. Kekimiz de pişti. Ee, dediğim gibi elli üç dakikada pişti benim kekim ve sünger gibi yumuşacık oldu. Dokusu da çok güzel oldu. Ee, o yüzden siz de e, pişene kadar bekleyin. E, acele etmeyin. otuz dakika veya kırk kırk beş dakika diyen e, tarifler de var ama siz ara ara kontrol ederek pişirin. Ve e, tavamı ters çevirdiğimde çok kolay bir şekilde e, kekimiz çıktı. Ve e, çikolata sosumu da döküyorum. Bu arada ben bir on on beş dakika kadar bekledim e, kekimin soğumasını. Gerçekten görüntüsü de muhteşem oldu. E, hiçbir sorun da yaşamadım. E, mutlaka siz de deneyin arkadaşlar. Ve kaşığın arka tarafıyla yaydırıyorum e, sosu. Yanmaz yapışmaz bir tava kullanın ve tavanızı güzelce yağlayın. Emin olun hiçbir sorunla karşılaşmazsınız. Güzelce dilimliyorum ve servise hazır kekimiz. Çok kolay bir şekilde e, dilimlendi ve yumuşak bir dokusu var. E, ben çok beğendim. E, mutlaka siz de deneyin. Görüntüsüyle ve lezzetiyle muhteşem bir tarifin daha sonuna geldik. E, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.